Biraz daha kavramlar üzerinde duruyoruz. Artık vektörel ve skaler ayrımını yaptıktan sonra harekete dair bazı kavramların vektörel mi skaler mi olduğunu ayırt etmeniz lazım arkadaşlar. Ayırt ederseniz doğru sonuca ulaşırsınız. Mesela şimdi ilk konum. İlk konumu biz nasıl tanımlıyormuşuz? Bakın ilk konum dediğimiz X ile gösteriyoruz. Yanında i harfi var ve üstünde vektör var. Üstündeki ok işareti bunun vektörel bir büyüklük olduğunu bize gösteriyor. Yani o zaman demek ki bizim ilk konum dediğimiz şey vektörel bir büyüklükmüş. Peki neymiş? Cismin referans noktasına göre ilk bulunduğu yer. Hani hareketi bir noktaya göre tanımlıyorduk ya, ona da ne diyorduk? Referans noktası diyorduk. Şimdi cisim harekete başlamadan önceki ilk bulunduğu yerin referans alınan noktaya olan uzaklığına ne diyormuşuz biz? İlk konum diyormuşuz. Peki son konum, onu da neyle tanımlıyoruz bakın. Konumu X ile, S harfi var son, üstünde de ok var. Şunu anlıyorum. Demek ki son konum da bir vektörel büyüklük. O zaman ne demişiz bakın? Cismin referans noktasına göre son bulunduğu yer. Hani bir yerde başlamıştım. Referans noktasına göre yerim ilk konum. Sonra gittim, bir yere geldim, son geldiğim yer. Gene referans noktasına göre baktığımda buna da son konum diyoruz. Peki devam edelim. Yer değiştirme arkadaşlar çok önemli. Yer değiştirme. Delta x, bakın üstünde vektör var. Demek ki yer değiştirme neymiş? Vektörel bir büyüklükmüş. Unutmayın. Yer değiştirme vektörel bir büyüklük. Peki cismin ilk konumundan son konumuna çizilen vektöre yer değiştirme vektörü denir. Şimdi ilk konumunu buluyoruz. Son konumunu buluyoruz. İkisini birleştirdiğimiz zaman buna ne diyormuşuz biz? Yer değiştirme diyormuşuz. Peki ilkten sona gitmek zorunda olduğum için bunu da bir vektörle gösteriyoruz. Bir okla gösteriyoruz. İlkten sona çiziyoruz o oku. Ona da ne diyoruz? Yer değiştirme vektörü ya da yer değiştirme diyoruz. Peki alınan yol ne demek? Şimdi iki nokta arasında mesela ben Ankara'dan İstanbul'a sadece tek bir doğruda mı gidebilirim ya da tek bir yolla mı gidebilirim? Hayır. İstersem nereden gidebilirim? Arabayla otobandan gidebilirim. İstersem macera seviyorsam dağlardan, farklı yollardan da gidebilirim Ankara'dan İstanbul'a. Ya da eğer vaktim yoksa, çok hızlı gitmem gerekiyorsa uçağa binerim, uçakla da gidebilirim. Şimdi ben sonuçta ilk konumum ne? Ankara. Son konumum ne? İstanbul. Yani Ankara'dan İstanbul'a gittim. Ama aldığım yol nedir dediğim zaman bu üç farklı duruma göre üç farklı aldığım yol vardır. Otobandan gittiğimde aldığım bir yol vardır. Uçakla gittiğimde aldığım bir yol vardır. Bir de dağlardan gittiğimde aldığım yol. Aldığımız yol farklıdır. Peki neymiş alınan yol? Cismin ilk konumundan son konumuna gidinceye kadar aldığı toplam yolu ifade ediyor. Neymiş arkadaşlar? Skaler bir büyüklükmüş. Bakın skaler bir büyüklüktür.
O zaman yer değiştirme tektir. Ankara'dan İstanbul'a çizdin tek. Alınan yol gittiğin duruma göre değişir. Otobandan, dağdan, uçakla değişir. Ama yer değiştirme değişir mi? Hayır. Ankara'dan nereye gittin? İstanbul'a bir doğru çektiğinde o bize neyi verir? Yer değiştirmeyi verir. Peki. Şimdi arkadaşlar, evet, artık bir koordinat sisteminde referans noktasına göre K'dan L'ye giden bir aracın bilgilerini bir karşılaştıralım bakalım. Şimdi şu bizim koordinat eksenimiz ve koordinat eksenimizin başlangıç noktasına ne demiş? Referans noktası. Yani hareketi neye göre tanımlayacağız arkadaşlar? İşte bu referans noktasına göre tanımlayacağız. Yoksa tanımlayamayız. Peki başlangıçta K noktasında bu cisim, bakın başlangıçta K noktasında. İlk konumuna bakıyorum. Peki ilk konum dediğim şey referans noktasından, onu da neyle gösterelim? Hadi maviyle gösterelim. Bakın referans noktasından cismin ilk bulunduğu yeri gösteren vektöre ne diyorduk biz? İlk konum. Bakın bu ilk konum. Peki K'dan L'ye nasıl bir hareket yapmış? Bakın şu diyelim ki araç dağdan gidiyor, öyle diyelim, Ankara'dan İstanbul'a. Ne yapıyor? Dağ yolunu şu mavi ile gösterdiğimiz, lacivertle hatta gösterdiğimiz yolu alarak L noktasına gelmiş olsun. Böyle bir şey yapmış olsun. Peki ilk konumu buydu. K'dan nereye gitti? L noktasına gitti. O zaman bunun son konumunu bakın. Şu vektöre de ne diyoruz? Son konum vektörü. Bakın hep referans noktasından ilke. Referans noktasından sona. Buna ilk ve son diyoruz. Peki o zaman yer değiştirmesini bulalım. Yer değiştirmesi de bunun. Bakın K'dan L'ye ilk konumdan son konuma çizilen vektöre ne diyormuşuz biz? Yer değiştirme vektörü. Yani yer değiştirmeyi bulmak kolay arkadaşlar. Zaten örneklerde de göstereceğim. İlk konumu buldun, son konumu buldun, hemen birleştiriyorsun bir doğruyla. İlkten sona. İşte ona ne diyoruz? Yer değiştirme. Peki bu yer değiştirme. Alınan yol ne? Alınan yolunu da x olarak tanımlayayım. Alınan yol ise bunların toplamına biz ne diyoruz? Alınan yol diyoruz. Peki alınan yol neymiş büyüklük? Skaler bir büyüklük. Çünkü sürekli şey yapıyor, farklı farklı hareketler. Birimi metre, sembolü x. Peki yer değiştirme dediğim şey bir kere vektörel, unutmayın. Onun da birimi metre. Ne ile gösteriyoruz? Delta x üzerine vektör işaretiyle gösteriyoruz. Anlaştık mı? Kısmen anlamış olabiliriz. Şimdi örneklerle daha da pekiştireceğiz. Peki. Evet arkadaşlar, çok basit, gene temel bir örnekle başlayalım. Şimdi ne var? Bir hareketli.
Her şey olabilir. K noktasından şekildeki yönde hareket ederek, bakın K noktasından okla göstermişiz. Önce L'ye gitmiş, sonra L'den de M'ye gitmiş. Bakın hareket ederek önce L noktasına ardından M noktasına geliyor. Buna göre A, hareketlinin aldığı toplam yolu bulun. Şimdi alınan yol skalerdi, doğru mu? Alınan, hareket edilen bütün yolu toplamamız lazım. O zaman A için şunu söylüyorum, bakın A için. Şimdi K'dan L'ye kaç metre gitmiş? 40 metre. Bir kere 40 metre oradan gitti. 40 metre. Artı L'den M'ye de 30 metre mi gitti? L'den M'ye de 30 metre gitti. Toplam ne kadar gitti? 70 metre. İşte bu bizim için ne? Alınan yol. Skaler. Yöne falan bağlı değil. Ne yapıyor? Bu kadar toplam yol gitti. Peki B'ye bakalım. Hareketlinin yer değiştirmesi arkadaşlar. Dikkat edin, vektör olarak soruyor. B için konuşuyorum. Şimdi yer değiştirmeyi bulmak için ne yapıyorduk? İlk konumdan son konuma direkt çizgi çekiyorduk. Peki ilki K, sonu M ise K'dan M'ye vektörü çizdim. Şimdi burada bir dik üçgen oluştu mu? Bakın 3, 4, 5'in genel hali değil mi bu? Ne olmuş? 40, 30, o zaman 50. Yani K'dan M'ye çizeceğim vektörün büyüklüğü kaç metre? 50 metre. O zaman ne diyorum ben? Delta X, yani yer değiştirme için kaç metredir? 50 metredir diyorum. Bunun yönü de vardır arkadaşlar. Sağa doğrudur. Hani sorarsa yer değiştirme vektörünün yönü ve büyüklüğü diye sorarsa yönü sağa doğru, büyüklüğü ne? 50 metre, unutmayın. Anlaştık mı? Bakın ne kadar basit. Devam edeceğiz. Daha bunu tam olarak anlayıncaya kadar bir sürü örnek çözeceğiz. Geçiyorum. Evet. Şimdi ne var sorumuzda? Bakın burada kim var? Sıla. Şimdi Sıla ne yapmış? Başlangıçta bir ölçekli bakın şeyde düzlemde hareket ediyor. Eksi 40, eksi 30, eksi 20, eksi 10, 0, 10, 20, 30 diye metrelere bölünmüş bir yolumuz var. Şurayı 0 başlangıç noktası olarak, yani referans noktası kabul etmişiz. Başlangıçta eksi 40 metre konumunda durmakta olan Sıla ok yönünde hareket ederek 60 metre konumuna kadar ilerliyor. Yani nereye ilerliyor bakın? Önce buradan buraya bir ilerliyor. Bakın gelmiş. Peki 60 metre konumuna kadar ilerliyor. Daha sonra geri dönerek eksi 10 metre konumuna bakın geri dönüyor ve eksi 10 metre konumuna geliyor ve duruyor. En son geldiği yer burası. Buna göre Sıla'nın aldığı yolu ve yer değiştirmesinin büyüklüğünü bulunuz demiş. Yani aldığı yol skaler, alınan bütün toplam yolu, bir de yer değiştirmesini. Sadece hiç bakmıyorsunuz. İlk konumundan son konumuna gittiği yer. Peki öncelikle alınan yol x'i bir bulalım. Şimdi ne yaptı bu? Eksi 40'tan 60'a toplamda aldığı yol 60 buradan 40 buradan 100 metre bir kere gitti. Gidiş 100 metre.
100 metre artı. Sonra geri döndü. Sonuçta gene yol aldı. 60'tan eksi 10'a, yani 60 artı 10 dediğimiz zaman 70 metre de oradan geldi mi? O zaman aldığı toplam yol 170 metre. Bakın skaler olduğu için eksi yönde gitmiş, artı yönde gitmiş hiç önemli değil. Sonuçta ne yapmış? 100 bir gitmiş, 70 bir gelmiş, 170 metre yol almış. Peki geldik yer değiştirme. Şimdi yer değiştirme dediğimiz zaman işin rengi değişiyor. Ne yapacağım? Bakın ilk konumu bu mu? Bu ilk. Son konumu bu mu? Bu. O zaman ilkten sona bir vektör çizdim mi? Yani eksi 40'tan eksi 10'a kaç metre gitmiş? 10, 20, 30. Peki pozitif yönde mi gitmiş? Bu taraf pozitif. Bakın çünkü vektörel bir büyüklük olduğu için yön önemli. O zaman pozitif yönde 40'tan eksi 40'tan eksi 10'a 30 metre mi gitmiş? O zaman bunun delta x'i nedir? Artı 30 metredir. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene alınan yol yer değiştirme arasındaki kavram farkını iyi anlamanızı istiyorum. Tamam mı? Gördüğünüz gibi ikisi birbirinden farklı şeyler. Evet, gene çok kolay bir soru, temel bir soru gene. Hemen bakıyoruz ne demişiz? Dikdörtgen şeklindeki yolun K noktasından harekete başlayan bir araç. Bakın ilk konumumuz burası. Değil mi? Burası ilk konum. Peki ne yapıyormuş? Harekete başlayan bir araç 42 metre yol alıyor ve duruyormuş. Bakın bu yolda 42 metre gidiyor. Şimdi 42 metre. Bir kere buradan buraya geldi. 20 metre buradan. O zaman 8 metre de aşağı indi. Etti mi? 28. Peki 42 olabilmesi için ne olacak? 42 olabilmesi için ne kadar gelmiş olması lazım? Peki 6 ne olur buradan? 14. 14 metrede daha gelirse toplamda bakın 20 metre, 8, 28, 42 metre yol almış oluyor. Peki son konumu da burası oldu mu? Buna da ne diyelim? Son konum diyelim. Peki buna göre aracın yer değiştirmesini ve aldığı yol. Bakın yer değiştirmesi vektörü. Ne yapacağız? İlk konumu ve son konumu beni ilgilendiriyor. İlkten sona vektör çekeceğiz. Peki onu maviyle gösterelim. Bakın ilkten sona, ilk konumdan son konuma vektörü çektik. Delta x dediğim şey bu. Peki bunu nasıl bulacağız? Burada bir dik üçgen oluşturacağız. Bakın burada bir dik üçgen oluşturuyorum. 8 metre ise karşısı da 8 metre mi? Burası 8. Peki tamamı 20 metre ise burası 14 ise geriye ne kaldı? 6 metre. Peki bildiğimiz bir üçgen oldu mu? 6, 8, 10 üçgeni oldu. 6 metre 8 metre, o zaman buranın büyüklüğü kaç? 10 metre. Demek ki yer değiştirmesi neymiş? 10 metreymiş. Büyüklük olarak 10 metre delta x.
Peki aldığı yolu hesaplayalım arkadaşlar. Zaten aldığı yolu vermiş bize. 20 buradan, 8 buradan, 14 buradan. Toplam aldığı yol 42 metre. Yani yer değiştirme ve alınan yol gene birbirinden farklı olduğunu anladığımız bir örnek. Geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok zevkli değil mi? Yani anladıktan sonra fizikte yapılamayacak hiçbir soru yoktur. İddia ediyorum. Bakın anladığınız zaman hem zevkli olur hem severek yaparsınız. Yaptıkça da öğrenirsiniz. Bakın gene bir örneğimiz. Bir otomobil şekildeki yolun A noktasından girerek B noktasından çıkıyor. A'dan B'ye. Toplam alınan yol kaç kilometredir? Yer değiştirme kaç kilometredir? Artık anladık mevzuyu. Peki toplam alınan yolu bir bulalım. Şimdi toplam alınan yol, yani A için konuşursak ki X diyoruz buna. Bir kere buradan buraya kaç kilometre gitmiş? 6 kilometre oradan gitmiş. Artı buradan buraya kaç kilometre gitmiş? 12 kilometre de oradan gitmiş. Ne oldu? 18. 1 kilometre de buradan buraya gelmiş mi? 1 kilometre de oradan oraya gelmiş. Etti, ne oldu? 19 kilometre aldığı toplam yol. A'yı bulduk. B'ye bakalım. Yer değiştirmesi. Peki yer değiştirme vektörel bir büyüklük olduğuna göre yapmam gereken şey ne? İlk konum. Bakın burası ilk konum. B'den çıktığına göre son konum. İlkten sona vektörü çizdik. İşte bu delta x. Şimdi bunu bulacağız. Nasıl bulacağız? Her zaman dik üçgen oluşturmaya çalışacağız. Şimdi dik üçgen oluşturalım. Şöyle çizdiğimizde. Buradan bir diklik çizdiğimizde. Burası 1 kilometre ise şurası da 1 kilometre olur. Bakın 1 kilometre. Geriye ne kaldı? Şu kısımdan bahsediyorum. 5 kilometre. Şimdi bizim A noktamız. Şurada da ne vardı? B noktamız. Biz bunu bulmaya çalışıyorduk ve burada oluşturduğumuz dik üçgenden büyüklükleri bulmaya çalışıyoruz. Kaç bulduk burayı? 5 kilometre bulduk. Peki ne lazım? Üst taraf lazım. Zaten orası kaç? 12 kilometre. Peki bu üçgeni hatırladınız mı? Neydi bu? 5, 12, 13 üçgeni. 13 kilometre. O zaman yer değiştirmemiz kaçmış arkadaşlar? 13 kilometre. Bakın alınan yol 19 kilometre. Yer değiştirme ne? 13 kilometre. Tamam. Peki. Yazdıysanız geçelim. Evet, gene bir başka kolay soru. Gene farklı bir güzergah, farklı bir yol var. K noktasından harekete geçiyor bir otomobil. Bakın bir otomobil şekildeki yolun K noktasından girerek L noktasından çıkmaktaymış. Yani ilk konum, Burası. Son konum burası. Son konum da burası. Peki aracın aldığı yol, artık biliyoruz skaler büyüklük toplam yoldan bahsediyor. Aldığı yol. Şimdi bakalım aldığı yol ne? A için yazıyorum. Bir kere şu noktaya kadar kaç kilometre geldi? 16 kilometre. Peki 16 kilometre geldi. Artı bu noktadan L'ye kadar da 20 kilometre geldi. 20 kilometre. Peki toplam 20, 16, 36 kilometre aldığı toplam yol. Bakın, aldığı toplam yol. Yer değiştirmeyi bulacağız. Şimdi yer değiştirme dediğim yer ilkten sona çizdiğim şu vektör değil miydi? Biz buna ne diyoruz? Delta x yer değiştirme. Peki 16, 20 ne? Hemen bir dik üçgende bilinen üçgenlerden yola çıkarak yapıyoruz. Bakın. Şimdi burası 4 olsa, burası 5 olsa, burası 3 olur. Doğru mu? Peki 16 olması için ben bunu kaçla genişletmişim? 4 ile. 20 olması için bunu kaçla çarpmışım? 4 ile. O zaman burayı da kaçla çarpmak zorundayım? 4 ile. O zaman ne olacaktır burası? 12 kilometre. Yani demek ki B için konuşuyoruz. Delta X yer değiştirmesi nedir? 12 kilometredir diyebiliriz arkadaşlar. Peki son örneğimizle bitirelim. Bir bakalım. Son örneğimizde evet, çembersel hareket yapan bir cisim. Genelde bu tarz sorular ağırlıklı çıkıyor. Çembersel bir yörünge ya da pistte koşan koşuculardan, işte araba yarışlardaki arabalardan bahsediyorlar. Dikkatli olun bakın. Ne demişiz? Yarıçapı 4 metre olan çembersel pistin yarıçapı 4 metre. K noktasından harekete başlayan bir araç L noktasına geliyor. Bakın demek ki K bunun ilk konumu. Şöyle gelmiş olsun şuraya. L de bunun nesi? Son konumu. Peki buna göre aldığı yolu bulun demiş. Şimdi aldığı yolu bulabilmem için pi'ye ihtiyacım var. Neden? Çünkü çembersel hareket yapıyor ve bir çemberin, bir dairenin çevresi ne ile bulunuyor? 2 pi r ile bulunuyor. Peki bu K'dan L'ye bir tam çember mi hareket etmiş? Hayır. Yarım çember hareket etmiş. O zaman alınan yol için konuşursak, A için konuşuyorum. Alınan yol. Çevresi 2 pi r. Ama yarısını aldığı için bölü 2 diyorum. İkiler birbirini götürdü. Pi'yi kaç al demiş? 3. Yarıçapı neydi bunun? 4. O zaman 3 kere 4 12 metre bunun aldığı toplam yol. Peki yer değiştirmesine arkadaşlar hemen bakalım yer değiştirmesine. B için konuşuyorum. Delta X'i soruyor. Hemen neye ihtiyacım var? İlk konum. Burası ilk konum. Son konum. Burası son konum. İlkten sona bir vektör çizdim. Bu vektörün uzunluğunu bulacağım. İki tane yarıçap değil mi? Burası 4 metre, burası da 4 metre ise o zaman ne? 8 metre. Büyüklüğü, yani mutlak değer içerisinde alın. Büyüklüğü 8 metre. Yön olarak sorarsa sağa doğru 8 metredir diyoruz arkadaşlar.